Yeni bir videodan daha hepinize tekrardan selamlar. Bu videoya birazcık moralsiz olarak giriyorum. Dünkü paylaştığım video ile alakalı bir açıklama yapacağım. Videonun sadece 5 ya da 6 dakikalık bir kısmı belki de PTS'yi kapsıyordu. Ve ben o dönemde o etkinlik için çok yani zor bir durumda gelip bu etkinliği çekmiştim ve bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Yorumlarda o kadar çok linç yemişiz ki abi, hani stok video attığımıza dair, ki zaten ben bunu söylemiştim taşınma sürecinde olduğum için videoların stok olarak geldiğini, bu kayıtların eski olduğunu ve güncel kayıtlara gelebilmek için de sürekli video atmaya çalıştığımı söylemiştim. Tam olarak yeni yeni düzenimi oturttum ve her gün de video atmaya çalışıyorum farkındaysanız. Bu stokları bu şekilde eritiyoruz. Şu anda gelecek videoda açık net söylüyorum, 10 gün öncesinin bir videosu. Bunları bu şekilde bakın, dün gelen video 16 gün öncesinde, bugün gelecek olan 10 gün öncesinin, yarın gelecek olan 5 gün öncesinin ve sonrasında da artık zaten bir Metin 2 videosu 3 günde geliyorsa gayet iyidir beyler. Hani 3 gün çok klasik bir süredir Metin 2 için. Bir videonun gelebilmesi için ben çok konsepti çalışan bir insan değilim. Yani editörüm ayrı, videomu yükleyen kişi ayrı şeklinde çalışan bir insan değilim. Kendi özel hayatım var ve bu yüzden de videoların belli dönemlerde aksaması çok doğal diye düşünmekteyim. Ben bir önceki videonun da bazı insanlar için gerçekten keyif verici olduğunu düşündüğüm için paylaşmak istedim ve yaptığımız işlerin de karışmaması adına hani bu videoda zaten göreceksiniz, o PTZ'den aldığımız veyinleri kullanarak bir etkinlik geçirdik. O sebepten de o videoyu da atmam gerekiyordu açıkçası. Bunun açıklamasını yapmak istedim. Sizlere video almak istiyorum. Normalde şu anda paylaşacağım video çok daha erken gelecekti ama ancak bu saatte bilgisayarımın başında olup giriş çekebildiğim için bir miktar geç gelecek. Sizlere akşam ulaşmış olur diye tahmin ediyorum. Geceye doğru belki. Eğer ki videodan keyif alırsanız bir beğeni bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Keyifli seyirler diliyorum. Şöyle bir hafta kadar daha gene bir oyuna giremedim. Bu süreçte Sura'yı sunakta tuttum. Olabildiğince elimden gelince gene onu da çok fazla yapamadık. Çıkartmaya uğraştığımız yüzük bitmiş. Bu itemleri de ona aktardım. Şimdi geldim. Böyle ben bir 3-4 gün kadar hidra kesmem gerekiyor. Elimdeki var olan stoklu biletleri bitirmek için geçiş biletlerini, çarları zaten bozmak gibi bir plan aklımda var. Bu süreçte şöyle yeni ürünlerde, tüm ürünlerde Leylak Mucize Sandığı gelmiş. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Çünkü biz buna pet vesaire de aldık. Tam bir haftalık bir yüzük bizler için gerçekten çok ideal olacak şu dönemde. Bir haftada da bu karakterin tüm işlemlerini halledip bitirmek istiyoruz bu karakterlerle artık serüvenlerimizi. Aklımızdaki planlar şu anda bu şekilde, ninjaları bozmayı düşünüyorum. Dediğim gibi bakalım, bir tane 35 eplik açtık. Tecrübe yüzüğü. İkinciyi açıyorum. Tecrübe yüzüğü. Üçüncüyü açıyorum. Tecrübe yüzüğü. 4'ten tecrübe, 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 tecrübe. Nazar tılsım 7 günlük. Tamam, gayet yeterli. Bir tane de elementer güç taşı alabiliyor muyum? Tamam, yetiyor. Ona da yetiyor. Şu anda benim mutlu ettiği bir olay. Bir tane de şuradan elementer güç taşı alalım 65 epten. Ne kadar bir epimiz kaldı? Şöyle bakıyorum. 45 epimiz kalmış. Zaten karakteri de bitiriyoruz. Hazineler çarkında 21 epten çevirmek mi iki kere? Yoksa ondan açmak mı? İki kere bundan çevirelim. Bakalım belki bir premium dükkan falan çıkar. İşimizi görür. Premium dükkan çıkarsa gerçekten şu noktada işimizi görür. Bu arada bu Beta sunucu vardı, PTS muhabbeti. Oradan da bizlere Vayne geldi. Ben de bu ninjaların veya şamanların yan taraflarına birer tane çar yapıp oradaki PTS'den gelen Vayne'i Ayışığı etkinliğine değerlendirmek istiyorum. Ayışığı etkinliği de yarın bu arada hazırlayabilirsem bugünden hazırlayıp yarın güzel bir event geçirmek istiyorum. Bu arada iki tane de core gelmiş oldu. Okey diyebiliriz. Biz nazar tılsımımızı aldık şöyle Nesne Market depomuzdan. Bunu da bir alalım ama kostümlerimiz vesaire bitmiş. Fişler bitmemiş Allah'tan. Nesne marketimizde birçok şey bitmiş. Şöyle 3 tane demircinin kitabı buldum bu karakterde. Bunları da kullanırız diye düşünüyorum. Tombala var bu arada. Tombalayı da hiç yapmıyorum diyebilirim. Metal varmış. Yarın da mücevher kutusu varmış. Şöyle metalle de birazcık bozdurabiliriz diye tahmin ediyorum. Bunların hiçbirine katılamadık maalesef. Şimdi tombala döneminde eğer ki olur da çarları bozarsak güzel bir bütçemiz olur. Tılsım basabiliriz. Aklımda ilk etapta buz tılsımı var. Ama bakalım bütçemiz çok olursa şimşek tılsımına da girişebiliriz. Emin değilim. Şöyle metal varken birazcık da denemek istiyorum. Buz tılsımı mı geldi? Çok güzel abi. Direkt hani hiç hep harcamadan bir tane buz tılsımı aldık. Bu benim çok hoşuma gitti. Metal varken şu bir tane daha 78 hep verdim. Gümüş geldi. Yarın içinde şunları ucuzdan alalım. Zaten markada karakterde bitmiş durumda gördüğünüz gibi. Nazarda güzel oldu bu arada. Gerçekten güzel ekstra bir hasar verecek bizlere. Şunu da alamıyormuşuz maalesef. 3 daha bak bak. Bak şimdi ne yapacağım abi. Metal nasıl çıkarılır? Bunu şimdi izleyin. Bak şurada içgörü küresi yazıyorum. Tamam mı? Şöyle 1, 2, 3 diyorum. Alıyorum. Markam geliyor. Tombalaya geçiyorum. Nazar tılsımımız diyorum. Pardon. Metalimiz hayırlı uğurlu olsun. Olmadı. Kür tutmadı. Diğer çarlarda da ben birazcık bu tombaladan denerim. Bakalım neler elde edeceğiz, edemeyeceğiz. Görmüş olalım. Şöyle bu karakterin tombalasına geldim. Bu da diğer ninjamız. Bunu da bozma planımız var ama içindeki markaları da değerlendirmek istiyorum. Yani aura farmı attırabilirim bu karaktere. İnanın emin değilim. Beni çok yorucu bir şekilde karşılayabilir bu olay ama güzel getiriler de sağlatabilir karakter bizlere. Belki de hiç uğraşmam dediğim gibi ve bu karakter hiç şans simgesi çıkaramıyor. İki kere falan ben bunları denedim. Hiç şans simgesi çıkaramadı. İkinciyi çıkarttı bugün. Yarınkileri de alalım. Yarın da muhtemelen artık bu karaktere gireriz bir şekilde. Bunları da oynarız diye düşünüyorum. Güzel. Şimdi şöyle bir olay var. Şu Lelak Mucize sandığından bizler için çıkabilecek güzel olay mutluluk yüzüğü olur bu karakter için. Ama ben okey varken de ep harcamaya gerek olmadığını düşünüyorum. Bu karaktere de bir tane 7 günlük bir yüzüğe ihtiyacımız var. Tam bakın gördüğünüz gibi Mindal'ın bile 7 günü kalmış durumda. O yüzden şöyle açıyorum. Hadi bu sefer zorlama. Öncekinde çok zorlamıştın. Hadi kardeşim benim. Bir tane yüzük verir misin bana? 10. Son kısımlara <laughs> geldim. Maalesef yüzüğü gene karakter zor çıkaracak gibi gözüküyor. Şunları bir açalım. Ender Yakut, Ender Onyx. Şunlardan da bir Ender Yakut geldi. Ender Gren'e geldi. Bayağı simya altyapısı oluştu karakterde. Şimdi bir tane antik yakut önceden almıştım. İki tane Ender burada var. Diğerlerini muhtemelen simya uzatmak için kullanacağım bu hafta ama şöyle bu yakutları bir deneyelim. Bakalım yakutlar geçerse gayet tatlı olur. En azından sandıkların parası çıkmış olur. Hadi geç yakut, beni üzme. Şöyle şu yakutları üste atalım.
Maalesef ki yanıyor. O yüzden 12'si de atalım. Buradan en azından geçirebildik diyebiliriz. Başka da bir altyapı oluşmamış zaten. Şöyle göstereyim. Bir 3 tane de bunda açtım. Üçüncüsü de yani yaklaşık 120 epe, 110 epe falan bir tane mutluluk yüzüğü bu karaktere çıkmış oldu. Gene buna da bir elementer güç taşı alıyorum. Bir hafta boyunca bakalım bu karakterle yaptığımız tüm farmları artık stoklarız muhtemelen. Bir hafta sonunda bu karakterlerin getirilerini de almış oluruz. Ardından da dediğim gibi ben bu karakterleri bozmayı düşünüyorum net olarak. Güzel yeni bir seri çıkartabiliriz. Farklı bir sunucu da olur, burada olur. İnan emin değilim ama güzel şeyler başaracağımızı düşünmekteyim. Şöyle bu karakterin de seti hazır olmuş oldu. Şunu da uzatırız birazdan. Bizler için yeterli bir şekilde karakter bir haftalık farmını atar diye düşünmekteyim. Bakalım. Sonrasında da artık son günlerinde bu itemlerin hepsini ruhtan ayıracağız. Bu karakterleri ufak ufak bozacağız söylediğim gibi. Bu arada yayımız ruha bağlı değilmiş ve bunu ben şu anda fark ediyorum. Bu çok riskli bir hamle <laughs> olmuş bizler açısından. Ne zamandır bağlı değil inanın. Ben de bilmiyorum. Çok uzun zamandır muhtemelen bu yay ruha bağlı değil. Kimse de kesmemiş Allah'tan. Direkt çünkü yay düşermiş. Diğer her şeyimiz bağlı olduğu için ben bunların kontrollerini bir yapayım. Riskli hareketler bunlar. Şöyle bu yayımızda bir ruha bağlayalım. Nereye gitti acaba? Şöyle şuraya düşmüş. Şunu da bir ruha bağlayalım. Aynen. Şimdi daha güvenliyiz. Yani burada Oto'da okey kasan karakterimizin de eldiveni falan bitmiş. Ben birazdan bunları oynamaya başlayacağım. İneceğim bir de eldiven stoğu tazeleyeceğim. Oo bak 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 çok güzel oldu. Bir tane büyülü metal gelmiş oldu bedavadan. Gayet tatlı. Bunları da kullanırız. Bir tane fasulye. Birazcık da şans simgesi. Bak bu en güzel şans simgesi. Şu anda bu olayı bozdu. Bir şans simgesi daha alabilir miyim? Korunma taşı geldi. O da güzeldir. Safir cevheri yarın içinde bu stokları tekrardan tazeleyelim. Dediğim gibi bugün pahalıdan aldık ama büyük ödül almamız gayet güzel oldu. Tabii bunlar 1000 kuponlarında falan olsa çok tatlı olur. Burada da kardeş gel ağzıma sal otoyu yazan bir kardeşimiz var. Vallahi bilmiyorum, günlerdir karakter burada. Kesemiyordu arkadaş ama çok da problem değil. Karakterlere bir 20 ölümsüzlü sete ihtiyacımız var. Genel olarak karanlığın gücünü alamayacağımız için ama şuradaki mutluluk yüzüğüdür vesaire kullanabileceğimiz için bir miktarda hasar güçlendirmesine bu açılardan ihtiyacımız olacak. Şöyle 12 günlük fişlerden 1.24'e alıyorum. 1-2 tane alacağım. Şöyle bir tane daha alıyorum 1.24'ten. Şimdi bunları 1.20 ölümsüz getirmeye çalışalım. Umarım ki ikisine de zorlanmadan getirebiliriz. Evet, kostüm silah görünümleri hazır. Bir tane şimdi bunun başlık versiyonlarından yapmam gerekiyor. Onları da bir ayarlayıp gelelim. Evet, kostüm başlıklarımız da hazır oldu şu anda. Diğer eksikleri artık bakacağım. Ben ayarlamaya çalışıyorum diğer eksikleri de. Şöyle 20 ölümsüz bir tane küpe alıyorum. 20 ölümsüz 4 ok savunmalı. 4 ok da nacizane yani. Şurada bir tane hoşuma giden bir küpe oldu. Burada da bakın 20 ölümsüz 10 oklu var. Yanında da ufak tefek saçma sapan savunmalar var. Çok da önemli olduğunu düşünmüyorum küpenin savunmalarının ama 20 ölümsüz daha uyguna küpeler de var tabii ki. Şöyle 3 fondan bulamadık başka ama 4 fona geçtiğimiz zaman şöyle düz bile buluyorsunuz düz efsunlu. Şöyle 20 ölümsüz gene arttırma eklenmiş hali var. Şimdi ben bunlara daha güzel yan efsunları olan bir ürüne 5 fon vermeyi tercih edeceğim açıkçası. O yüzden alttaki şöyle 20 ölümsüz 6 hareket hızı bu da var 4.5'a.
Gene birazcık daha bakınırız. Güzel bir küpe düşerse. Bunu almak var aklımda ama dediğim gibi. Muhtemelen ben onu alırım zaten. Evet, şimdi şöyle kırmızı bayraktaki element çarlarımızın içinde bir miktar yeşil efsun var. Bende de var, tam ne kadar bilmiyorum. Bu arada iki tane de ürün ürettim. Onları da sizlere şöyle göstereyim. Bunlar da bizim kulede ay ışığı kasan çarlarımızdaki zırhlar olacak. Onları da hemen gösteriyorum sizlere. Bu ikisinin efsununu da az önce getirdim. Doluya da birlikte efsun atalım istedim. Şöyle gösteriyorum. Onlar da şu şekilde iki tane ürün. Biri 2000 IP 15 ok. Kılıç falan da geldi. Yanına bıçak geldi, ok geldi. Ben de bıraktım bu şekilde. Hip absorbesi tam olsa gerçekten güzeldi. Diğeri de şöyle 1.5 kayıp 10 absorbe geldi. 15'te yalandan STR geldi. Bu iki zırhı da kullanacağız. Şimdi gelelim dolumuza efsun atmaya. Az önce de bir tane element çarlarının içinde kalmış bir ateşin yazısı buldum. Onu da attım. 8 STR 6 ateş geldi. Güzel bir ortalama patlarsa buna gerçekten çok güzel olur. Ortalamanın yanında bir de yalanında ölümsüz istiyorum. Mesela şu tarz bir efsun ve 40 ortalamayla gelse çok güzel olur. Ben bir atmaya başlayalım. Bakalım nasıl bir şey elde edeceğiz buradan. 3 tane daha efsun atıyorum. Bakın buzun yazısı falan hepsinden kalmış çarların içerisinde. Bunları da bir ara tartıklamak lazım derken 20 ölümsüzü geldi ama ortalama çok düşük kaldı. 26 ortalama 6 ölümsüz <laughs> geldi. Çok bir işimize yaramaz. 6 beceri, 2 beceri, 21 ortalama. Bir yükseliş var, bir yükseliş var. Hala güzel bir ortalama yakalayamadık. Şöyle buradaki ateşin yazısıyla birlikte şimdi bir kombin yapacağız. Öncelikle bunun ortalamasını getiriyorum. Bir daha atıyorum, gelmiyor. Şimdi buradan ateşin yazısını koyuyorum. Yankımız yokmuş. Hemen bir yang alalım öncesinde. Evet, şu ateşin yazısını da koyuyorum. Vuruyorum. Yanıyor. Şimdi üstüne bunu atıyorum. Bir ortalamaya düşüyoruz. Birazcık üzücü oldu senaryo. Hadi kanka, umutlarım hala var. Hala gerçekten umutlarım var ama 28 ortalama kafi değil. Devam ediyorum. 15 ortalama, 2 beceri, 16 ortalama. Eksi 5'e gittik, 12'ye gittik. Eksi 1'e düştük. Abi çok zor ortalama yakalamak ya. Şu oyunda hiç ortalama yakalayamam. Vallahi ben element buldum. Bir ton element buldum ama sanırım yeşil efsunlarda son efsunlarımıza giriyoruz. Bir şey yakalayabilsek güzel olurdu. Yakalarsak ama ben bunun elementini direkt olarak 18 yapabilirim. O kadar element bulduğumu söyleyebilirim yani. Şöyle domates kardeşimizin bir tane zodyak pençesi varmış. 43 ortalama 8 metinde altta çevikliği varmış. Güzel bir pençe. Bunun elementi buza çevrilecekmiş. 9-10 karşısında çevireceğiz. Şimdi Zodyak'a ben bir tane karakter bulup getireyim. Element değişikliğimizi atalım bakalım. Evet, şöyle buz elementimizi çevirdik. 9-10 karşısında hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın kardeşimiz de. Ses de birazcık yankılı geliyor olabilir bu arada beyler. Ona yapacak bir şey yok, artık zamanla düzelteceğiz onu da. Evet, şimdi tamamladık birçok şeyi. Zırhıdır. Bir tane daha küpe çekeceğim şimdi pazardan, hatta 20 ölümsüzü de bulamadım. Birazcık pahalılar. Kostümleridir, zırhlarıdır, bunları hazırladık. 2 tane de art 9 düz anka ayakkabı çektim. 5 efsunun en ucuzu bile 6 wondu beyler. Şimdi bunlara bizim bak şu üstündeki yazan arttırmayla gelmiş efsunlar benzerinde bir efsuna ihtiyacımız var. Ve sadece 4 tane efsun nesnesi hakkımız var. Çarlarda hiç ep kalmamış gerçekten. İyi yemişiz. Bunlarla yetinmeye çalışacağım. Şöyle hani 2K IP falan gelse bile bırakacağım. Şu ilkini atıyorum. Abi bu da böyle bir efsun da vermezsin hani, anladın mı? Bu ne abi? Bu az önceki efsun daha iyiydi, arttırma efsunu.
Bir tane daha atıyorum. 1000 EP 8 bayılma 5 saldırısı, bunu bırakıyorum artık. Bu kalıyor. Mecburi kaldı o. Buna devam ediyorum. 10 oklardan koruma da bu ayakkabı neymiş kanka? Böyle çok berbat geliyor. Bakar mısın hepsi bunlara? Evet, yaptığım hesaplamalara göre bir tane daha Efsun nesnesi alabiliyoruz ama o ayakkabı beni çok ürküttü beyler de. Güzel bir Efsun yakalayacağım hissi geldi nedense bilmiyorum. Umarım ki yakalayabilirim. Valla bunları da app kuponu bozdurarak koyduk bu çarlara. Muhtemelen çok tatlı zarar ediyorum bu şekilde yaptığım için ama yapacak bir şey yok maalesef ki. Atıyorum 500 EP, 5 kritik, 6 ok. Abicim bari hani 8 bayılma falan da var. Heap'in güzel olsa da bıraksak yani, bu olmadı. 8 bayılma, 3 saldırı hızı. Bir KIP bitti. Bitti kanka. 20 x bonus olarak kaldı. Çok berbat efsunlar geldi maalesef. Evet, 10 wonlukta Beren Seto sandığı açtım beyler. 6 tane arttırmam var. 2 tane de şundan var. Başka da hiçbir şey çıkmadı. Ben bu Beren Seto sandığından niye hiç çıkaramıyorum abi efsun nesnesi? Ne zaman açsam hiç çıkmıyor yani. Eskiden çok fazla çıkardı. Ben ejder de keserdim bir aralar boyunda. Kanka çıkmıyor efsun nesnesi. Vallahi çıkmıyor ya. Vallahi gittim artı 5 alacağım en son beyler. Çok para harcamaktan vallahi yoruldum. Şunu alıyorum. Bunu da satarız zaten muhtemelen. Bir denerim birazcık. Artı 6 artı 7 giderse öyle bırakırız. Bunu da alalım bakalım. Evet, aldığım ayakkabının son halini sizlere göstermek istiyorum. Terse doğru bir artı 9 bastık. Bence artı 9 basmakla bunu yapmanın oranı aynıdır beyler. Şununla gidiyorum. Yani <laughs> diyecek bir şey yok. Birazcık ben bununla uğraşacağım. 9 olursa gelirim tekrardan ya da 9 denerken gelirim bakalım. Aga 50 tane daha kursam harcadım. Tekrar artı 0'a düştü bu. Niye böyle oluyor kanka? Şimdi bak basmaya başlayacağım. Seri seri yükselecek. Bak 4'e kadar hiç yanmayacak. Normalde yanmıyor. Gerçekten gördüğünüz gibi normalde yanmıyor. Sonra böyle bir anda düşmeye başlıyor. Ben de ayıklayamadım işin içinden bu pirinci. Çözemedim de yani. Şöyle bir tane örümcek bacağımız kalmış. Yanarsa devam edemeyeceğiz. Devam edebiliyorum. Hadi oğlum. 7'in geldi. 8'in de gelsin oğlum. Gelmedi 8'i be kanka. Şöyle 7'in bir daha olsun. 8'e parşömen ayarlayacağız bakalım. Bir yandaki çar şimdi 61'e götüreceğim. Kata çıkaracağım ikisini de. Bunu da 61'e götüreceğim aynı zamanda. Yani bu iki çarın da 61'e gitmesi için de bu karakterin 26 level olması gerekiyor. Aracı çar kasmakla gerçekten hiç uğraşamayacağım için böyle birazcık sandık aldım. Umarım ki yeterli olurlar. Şöyle sizlerle birlikte başlamak istiyorum açmaya. İçinden ne çıkacağı önemli değil ama yeter ki beni 26 level yap. Başka bir şey istemiyorum. Tabii 26 level olmak kolay değil. Bir miktar iyi XP çıkması gerekiyordu. Lakin şu ana kadar XP göremedim. Razador yumurtası çıkıyor ama ben bunu istemiyorum kanka. Daha hiç XP çıkamadık. Bak ejderha alevi çıkıyor. Bir Razador yumurtası daha çıkıyor. Abi kar ediyorum. Kar ediyorum ama istemiyorum. Şu anda <laughs> kar etmek istemiyorum. İşimi hızlı halledebilmek adına bunları ben XP olarak XP çıkarmak için almıştım. Kankacığım hani XP çık artık. Bir tane çıktı, 15 level 17 level olduk. Kaldı 9 levelimiz. Çık artık kanka, şu envanteri toplayıp geleyim. Evet, devam ediyorum açmaya da başka da çıkmadı kanka. Bir envanter Razador'dan bir kere mi XP aldım gerçekten yani. Her açtığım sandıktan benim bunlardan XP çıkardı. Gabisini falan da aldım, ayarladım karakterin. Sadece kostüm set bonusu olmayacak karakterde. Öyle bir problemimiz olacak. Hadi oğlum birazcık XP çık ya. Ne oldu? Kaç level oldum? 21 mi? 20 level oldum. 6 levelim daha var. Bir kere daha çıkarttım, 21 oldum. Wow, bundan sonrası pek kolay gibi durmuyor beyler. Onu da söyleyeyim. 22 mi oldum?
Aga bir şey söyleyeyim mi? 26 level olması bu karakterin oldukça zor maalesef. Bir miktar daha toplayıp gelelim. Evet, şöyle aldığımız 2 adet epic kuponu da bozdurduk. Şimdi bir tane otomatik av tabii ki garanti olarak alacağız. Şöyle otomatik avımızı bir alalım bakalım. 7 günlük şundan bir alıyoruz. Sonrasında da 2 tane de bronz kutu alacağım karaktere. Bunlar da bizler için yeterli olacak açıkçası. Şöyle bronz kutudan da bir, 2 tane alalım. 2 günlük versin çünkü tam olarak çıkarmayacak derken aldım galiba, aldım diye düşünüyorum. Şöyle çıkış yapıp girelim bakalım. Şimdi şöyle şu kodu da bir deneyeceğim. Umarım ki düşündüğüm gibi oluyordur. Yani aldığımız karakterde kullanmamız gerekmiyordur o mailde. Şöyle bir kodumuzu buraya yapıştırdık. Kullan dediğimizde eşyaların tadını çıkarman dileğiyle falan diye bir not geldi buraya. Eşyalarımız Nesne Market depomuza yollanmış. Bakalım neler yollanmış. Şöyle bir görelim. Bir Robin. Böyle tatlı mı tatlı bir Robin. Eşyalarımızı toplayacak 7 günlük bir premium dükkan. Bu da gayet güzel. Bir tane de yağma kartı gayet tatlı oldu. Ama yağma kartı bir günlük gönderiliyormuş. Bu olayı ben pek fazla tatmin edemedim derken 7 tane bir günlük yağma kartı şeklinde gönderilmiş. Bu gerçekten muazzam. Çok hoşuma gitti. Güzel. 7 tane bir günlük yağma kartı olması gayet hoş. Evet, diğer karakterimize de kodumuzu şöyle alalım. Eşya depo dedim pardon. Tekrardan şuradan kodu kullan kısmına gelip kodumu giriyorum. Ve bunu da etkinleştirip bu karakterimize de Vayne'lerimizi, şunlarımızı, bunlarımızı, cartlarımızı almış oluyoruz bu şekilde. Tatlı oldu ya şu kod olayı gerçekten güzel oldu. Bakın 7 tane bir günlük yağma kartı vermesi, gerçekten ayrı ayrı vermesi ayrı bir şekilde hoş yani. Şuraya da şunu alalım. 7 günlük premium dükkanda burada dursun, bunu diğer karakterde kullanırız. Şimdi şöyle bir olay var. Ben bir tane de Char'la bu iki Char'ı otoya atarken bir tane Char'la da örümcek zindanında pelerin atarak kasayım diyordum ama o karakterde maalesef ki 3. eldiven yok. Benim ta eskiden oynadığım evde kal sunucusundan kalma bir karaktermiş kendisi. Bu yüzden o karakteri kuleye atacağız. Evet, karakterlerin kendi gözlediğim kadarıyla bütün eksiklerini tamamladım. Bütün iksirlerine kadar bu karakter Şeytan Kulesi'nde kasacak olan ilk karakterimiz. Şöyle itemlerinden ufakça geçelim. 1.5 kayıp 10 absorbeli bir ölümcül yaptık. 20 ölümsüz bir kask. Şöyle 25 karanlık. 4. eklenen bonusa da %20 yani 30 küsür karanlıklı bir tılsım var burada. 30 karanlıklı gayet gerçekten güzel. 29 karanlık oluyor sanırım. Tam emin değilim. Şöyle 25 karanlık artı %20 karanlığa bonus bir tılsım aldık. Ödünç aldık arkadaşlar. Şöyle gene 20 ölümsüz 15 blok, bunu da ödünç aldık. Böyle bir kalkan yaptık. Şöyle bir 20 ölümsüz burada var. 10 ölümsüz burada var ama burada hip absorbe yok. Gene 2000 hip 10 kritik bir kolye aldım. Şöyle 1K 10 kritikli bir anka ayakkabı kullandık. Mutluluk yüzüğümüz var. Ve ninjamızdaki kuşağı aldık. Aynı zamanda şöyle de kostüm setleri yapmıştık zaten birlikte. Onun üzerine karaktere bir miktar pelerin aldım. Şöyle göstereyim. Güneş özütü aldım. 6 saatlik eldivenlerini aldım vesaire. Tüm ürünlerini de taktım. Şu karal yengecinden bile aldım. Beyler çok para harcadık. Umarım etkinlikten çıkartırız. Şu Robin de birazcık kıt Robin'miş. Çünkü üzerinde 1.5 KP bile yok maalesef ki ama bunu kullanacağız. Şöyle bir pet kasmıştım. Buna bunu kullanacağım yanımda. Bu da tip 6 ama çok kötü oranlar verdi. Niye bu kadar düşük oldu bilmiyorum ama 80 olduğunda da güzel oluyor pet yani. Şöyle bir karakter hazırlamış olduk. Şimdi geçelim diğer karakterimize. Bu karakterimizde 3. katta kasacak olan karakter. Bunu bir miktar daha fazla pelerin koydum. Hatta birazcık daha alabilirim duruma göre. Buna da gene şöyle birkaç tane iksir vesaire koydum. Bu karakterde şu markaları kullanacağım. Savunma kullanmayacağım. Gene Robin'i var, Yağma Peti var, şunları var, bunları var derken böyle bir karakter olmuş oldu. Bunun itemleri de genel olarak ateşli tarzda itemler. Şu üzerlerinden geçiyorum. Diğer karaktere geçmek istiyorum hemen. Şöyle bunun da kostümlerinde ninjamızdaki kuşağı aldık ve gene 15 ateşli bir set yapmış olduk. Hemen son karakterimize de geçelim. Bu karakter de gene Şeytan Kulesi'nde otomatik avda kasacak olan karakter. Şöyle bunları da sizlerle birlikte yaptık zaten. Sura'nın sunakta kullandığı kostümü aldım. Kuşak hala satılmadı. Bu kuşağı aldım üzerime. Şöyle gösteriyorum. Bunları kullanıyorum. Gene Katakomp'taki çağrıdaki tılsımı aldım. 10 ölümsüzlü bir kalkan kullandık. 20 ölümsüzlü bir küpe. Şöyle sunak'taki kullandığımız kolyeyi aldım. Şurada aura kasarken kullandığım bilezikte 10 ölümsüz varmış. Bu bilezik gerçekten hoşuma gitti. İşimizi görür. Bunu aldık. Gene şöyle yeni efsun getirdiğimiz, kendimiz birazcık zarar ettiğimiz olaydaki Anka ayakkabıyı kullandım ve şöyle yaptım. Bir miktarda pelerin vesaire aldım. Şöyle gösteriyor. Kral yengecinden güneş özütlerine kadar doldurdum vallahi. Bakalım yarın olsun nasıl bir event geçireceğiz. Umarım ki güzel bir hasılatla ayrılırız etkinlikten çünkü çok para harcadık. Evet, tam randımanlı ve verimli bir etkinlik olması amacıyla yeni bir karakter kastım. Diğer karakterde maalesef ki şu eldivenden yoktu. Bu karakterde elde etmiş olduk bunu da. Şimdi şunları da açmak istiyorum. Bir tane yüzüğe ihtiyaç var. Bunu şamanlarından bir tanesinin yan karakterine kastım. O yüzden yüzüğü maalesef ki yok. Şöyle açmaya başladım. Umarım ki zorlamaz. Gerçekten ay içinde kasacağı parayı burada yememiş olsun lütfen. 92 tane vardı ama bunların içinden yüzük çıkma oranları derken abi 2 tane arka arkaya çıkınca ben üzülüyorum, tilt oluyorum. Neyse en azından çıkartmış olduk. 2 tane arka arkaya çıkması çok üzücü oldu. Evet, ayışığı etkinliğimiz başladı. Şöyle ilk yarım saatte sunakta 75 adet ayışığı düşürebilmiş karakterimiz. Bu karakteri buraya attım. Ayışığı varken de bir miktarda markalı şekilde rahat rahat dayansın diye hem de pelerin falan koydum böyle güzel kalsın diye. Markaları da harcayabilirim. Çok da problem değil benim açımdan. Bu karakter burada kasmaya devam ediyor. Aynı zamanda ben de Örümcek Zindan'da kasıyorum. Bu karaktere yeni yeni odaklanabildim. 175 tane de bunda oldu. Yani yarım saatte bir 200'lü yapıyor diyebiliriz Örümcek Zindan'da. Bu arada girişteki odadayım. Birkaç tane kase atan da oldu. Bu karakteri buraya geç getirdiğim için diğer karakterlerle uğraşıyordum o süreçte. O sebepten bu odaya kalmış olduk. Tabii diğer odalarda çok daha fazla düşürebilirsiniz 3. katta. Burası çok güzel bir oda değil açıkçası. Belki de en kötü odalardan bir tanesi diyebilirim net olarak buraya. Şimdi diğer karakterlere de bir göz atalım. Savaşçının da farmını bölmek istemedim hiç. Aura'da kendisi kasmaya devam ediyor. 52 tane de savaşta düşmüş. Sunağa neredeyse çok yakın bir oranda. Bunda da bu arada marka kullandım. Diğer itemler Sura'da olduğu için. Bir iki tane de şöyle göstereyim sizlere. Otomatik av şeklinde Şeytan Kulesi'nde kasan çar var. Bu da 3. kata neredeyse tek bir oda için yakın değerde kasmış. 141 tane var. Diğer karakter de şu şekilde, onu da göstereyim sizlere. Burada o da 86 tane düşürmüş. Bunu yeni yeni çıkartabildim. Katil katında çok zorlandı. O kısımda bekletiyordum event gelmesini. Bakalım önümüzde 6 saatlik bir etkinlik var. Umarım bu Şeytan Kulesi'ndeki çarları oyundan atmaz. Diğerlerini atsa bile tekrar girebiliyorum ama bunları attığı anda etkinlikleri Kaybolur. En azından 5 saatin, 4-5 saatini rahat değerlendirebilirsek güzel olur. Hedefimiz gerçekten güzel bir ayışığı kasmak. Şu ana kadar güzel ilerliyor. Dediğim gibi çok fazla gösteremem çünkü kayıt açtığım zaman bilgisayarın donma ihtimali var. Çok fazla karakter açık şu anda. Ayışığı kastığım çok karakter var. Bakalım güzel bir etkinlik geçiririz diye umut ediyorum. Elimizden cadıyı aldıklarından beri ilk kez ben ayışığı etkinliğine katılıyorum. Cadıdan sonra hiç daha ayışığı kasmamıştım. Tabii stoklarım eridi. Pazar fiyatları da inanılmaz derecede uçtu. 5 wonlar 6 wonlara çıkıyor. Etkinlikten bir hafta iki hafta sonrasında çok kısa bir süreçte o fiyatlara bile bulamadığınız oluyor açıkçası. O yüzden ben de bu şekilde kasıyorum. Bakalım ne kadar bir hasılatımız olacak. Size tahminlerinizi yoruma yazabilirsiniz bu arada videonun sonuna doğru yaklaşmadan. Güzel bir tahmin yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben kasmaya devam edeyim. Etkinlik sonunda geleceğim bu arada. O zamana kadar dediğim gibi kayıt açmayacağım donma ihtimaline karşın.
Am I good enough now? Should I get more loud till you hear the fucking sound?
Hadi o zaman görüşürüz diyelim etkinlikte.
Oh no, I'm losing my shit again, having to fit again. Man, I'm forgetting when I used to have some friends. I used to play pretend, we all grow up and then hating my phone and trends. I'm about to blow my head, nobody knows I'm dead. Fear I'm a ghost instead, think that I'm close, I get straight comatose in bed. Try to go slow with breath, breathe out my nose and head. Heart doesn't go the trend, faster it goes instead.
One shot, that's all you got. Take it right now before you get lost, yeah. One shot, that's all you got. Write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got. Could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot, give it all you got and never back down, no, I'm never gonna stop, yeah.
One shot, that's all you got. Take it right now before you get lost, yeah. One shot, that's all you got. Write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got. Could drop
Evet, etkinlik bitti. Kattaki karakteri ufak tefek bir bulaşma etme olduğu için 2230 tane de kalmış. Diğer karakterlerde de tonlaca var. Şöyle ortalama bir değer çıkarmak istiyorum sizlere. Şimdi 2230 tane katta kasabilmişiz. Kolay bir odada, böyle küçük bir odada. Sunak'ta karakterimiz 200, 400, 600, 800, 939 tane de Sunak'ta bir elde etmişiz. Haricinde Aura Farm'ında da, Aura yaparken de şöyle göstereyim onu da. Aura Farm'ında da aynı zamanda 2, 4, 600 civarında bir ay ışığı gelmiş. Yani saatte 100 ay ışığı anca düşürebilmişiz burada. Tabi Aura da geliyor yan tarafından ekstra. Çok bir aura gelmedi ama gerçekten. Hem okey etkinliği hem de ay ışığı etkinliği olduğu için Aura'nın durumu çok kısıtlı açıkçası. Şöyle buraya geçelim. Burada kuledeki birinci çarımızda 65 levele tabi maalesef ki yol aldı gitti. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pakette nereden baksanız yani 1800'e yakın bir ay ışığı da bu karakter kasmış. Tamamen otoda kastı. Bir süreden sonra zaten okeylere falan toplamadı. Şu şekilde bıraktım. Markalı bıraktım tabii ki. Böyle bir performans çıkarmış. Nereden baksanız 2000'e yakın, yani 3. kata çok yakın bir performans sergilemiş beyler. Hani tek bir oda tabii 3. kat, 2 oda alırsanız bu çok ayrı bir seviye çıkar ama Dediğim gibi tek oda kasmayı düşünüyorsanız 3. katta hiç kanser olmanıza gerek yok. Gidip kulede kasabilirsiniz. Tabii atlı karakterlerden bir tanesini. Onu da biliyorsunuz zaten. Şöyle o karakteri de göstereceğim ama o karakterin ay ışıklarını ben aktarmıştım. Bir saniye onları da alıp gelelim. Karakterde çok fazla kasamadık. Bunda kasamama sebebim CP absorbe olmamasıydı, biliyor musunuz itemlerde? Hiçbirinde bir CP absorbe bile olmadığı için hava kılıcı vesaire yakamıyordum. Bir noktada şu mavi potları falan topladım. Hani bunlarla yapmaya çalıştım işimi ama o da ne kadar oldu bilmiyorum. Bunda da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 paket civarında, yani 1500'e yaklaşmışız bu karakterde de. Haricinde bir tane de şöyle bir karakterde kastık. Bizim Katakomp'taki Char'la kastık ama bunda 3 saat kadar kasabildim. Çünkü 3 saat boyunca Katakomp'ta kaldı ve 3 saatte Katakomp'ta 40 civarında anca düşürdü. Şurayı Katakomp'ta düşürdü diyebilirim 3 saatte. Geri kalan 3 saatte de Kızıl Orman'ın son bölgesine bıraktım. Kızıl Son'da saatte 200'lü elde edebildiğini görmüş oldum. Bu da benim hoşuma gitti yani açıkçası saatte 200 gayet güzel otomatik avda. Bu karakterde 650 civarında bir kasmış. Gördüğünüz üzere tüm hasılat topladım. Toplamda 7700 civarında bir ay ışığı kasmışız. Yani nereden baksanız 8K bir ay ışığı elde ettik. Güzel de oldu yani. 3. katta kasmadım. Çok farklı yerlerde kastım. Her yerde kastım. Her şeyin içinde var şu ay ışıkları. Yani sunaktan da gelen ay ışığı var. Kuleden de gelen, auradan da gelen, 3. kattan da gelen ay ışığı var. Her yerden gelen bir ay ışığı var. 8K'yı tamamlamış olduk. Böyle bir ton da okey kart seti var beyler. Yani yaklaşık bir 20 wonluk bence okey çıkarız diye tahmin ediyorum o kasılanlardan. Burası zaten 150 won yapıyor. 20 wonluk da bir okey yazarsak 170 won, hadi 10 wonlu bunun masrafları çıkalım. Ne oldu? 150, yani gene 20 wonlu çıkalım masraflara. 150 won net bir karımız olmuştur diye tahmin ediyorum. Güzel bir etkinlikti. Eğer ki şu emeğe bak, 6 saattir yemin ediyorum kaç tane çarı kontrol ettiğimi anlatamam sizlere, böyle beynim falan patlayacak şu anda. Şu emeğe bir beğeni bırakmıyorsanız da ne bileyim artık hani tek bir oyuncu olarak bakın bu şey gibi düşünmeyin. Üçüncü katta oda kapatırsınız 4 tane. Bu değere yakın olmasa da hani yarısını kasabilirsiniz, tamam mı? Ama ben tek bir oyuncuyum, yani aynı anda hem kendimi koruyup hem de ay ışığı kasamayacağım için tek bir oyuncu gözünden 8K ay ışığı gerçekten mükemmel. Ki gördüğünüz gibi kimseye de uğraşmadım. Ne birini kestim, ne biri çok fazla odama çöktü, ne bir insanla uğraştım. Hiçbir insan uğraşı olmadan 8000 ay ışığını elde edebildik. Buna da bir beğeni atmak düşer diye tahmin ediyorum. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Diğer videolarda gelmeyi unutmayın o zaman. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Gonna stop, yeah. One shot, that's all you got. Take it right now before you get lost, yeah. One shot, that's all you got. Write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got. Could drop dead now of a fucking blood.